Arkadaşlar merhaba, Celali Tuning YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yine bir multimedya ekran ile karşınızdayız. Ben Burak. Bugünkü aracımız Ford Transit Custom. Araca multimedya ekran yapacağız. Yapacağımız ekran özellikleri, hemen açıyorum kutuyu. 2 GB RAM, 32 GB hafıza, Android 10.0 sürüme sahip. Kutuyu çok büyük yapmışlar, kucağımıza sığmıyor. Şöyle ben ekranımızı alalım. Kablolarımızı alalım. Kameramız.
Abi gözünü seveyim reklam.
Ekranımı açıyorum arkadaşlar. Cihaz 9 inç. Gördüğünüz gibi şöyle şu şekilde duracak. Klima peteklerimiz buna geçecek. İşte dörtlü düğmemiz buraya gelecek. Bu şekilde cihazımız. Hemen başka neyimiz var? Plastik aksamlarımız var. Onları da göstereceğim. Kablo tertibatımız var. GPRS antenimiz var. Şimdi sökmeye başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yine her zamanki gibi olmazsa olmazımız plastik aparat. Tornavida aracınıza zarar verebilir. Bunu söktüm arkadaşlar. Buralarda iki tane 20 torsluk vidamız var. Onları sökeceğim. Vidalarımı söküyorum arkadaşlar.
Burada iki tane soketimiz var. Bunları çıkartıyoruz. Ekranımızı da aldık. Evet, teybimizin kasası var. Burada da iki tane 20 torsu vidamız var. Bunu da söküyorum. Kasamızı da aldık arkadaşlar. Arkadaşlar soketlerimi söktüm. Hemen burada iki tane teybin ana soketi var. Bunu buraya bağlıyoruz. Geçme takmatiktir. Geçme. Yanlış takma ihtimaliniz yok. Burada da bir adet gösterge soketimiz var.
Bunu da buraya takıyorum arkadaşlar. Yalnız yanlış taktım. Bunu plastiğin altından almam gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Cihazımızı açalım bir daha. Cihazımız 9 inçte 2 GB RAM 32 GB hafızaya sahiptir. Önce bir elektrik verelim teybimize. CAN bus'tan gelen beyaz soketimizi arka ekrana takıyoruz. Cihazımız açılıyor arkadaşlar. Cihaz bu şekilde. Yapmamız gereken anten soketi var. Anten soketini taktım. Bunu da şöyle teybin arkasında yeri var zaten, radyo anten. Takıyorum bunu da. Daha sonra GPRS antenim var. GPRS antenimi hemen şuraya montajını yaptım. Önceki videolarda da görmüştünüz zaten. USB soketimiz var. USB'mizi torpidodan çıkarttık. USB'mizi de çıkarttık. Şimdi göstereceğim birazdan videoda size. Alta sıkışmış. Bu soketi nerede? Burada. Şu beyaz soketi de teybin arkasındaki beyaz kısma takıyorum. Bu araçta orijinal kamera var aynada arkadaşlar. Kamera montajı yapmayacağız ama kamera da takılabiliyor. Bilginiz olsun. Hemen radyo anteni yanına GPRS antenin yeri var. Onu takıyorum. Arkadaşlar yapmamız gereken bu kadar. Burada iki tane soketimiz var.
Onları da buraya alacağız. Arkadaşlar montajımız bu kadar basit. Şöyle gördüğünüz gibi teypten, kumandadan sesi açıyorum. Şu anda hiçbir problem de olmadığı için ses yok. Ama kumanda düğmelerimiz çalışıyor. Kapıları açıp kapattığım zaman hangi kapı açık, hangi kapı kapalı onları görebiliyorsunuz. Montajımız bu kadar. Şu panelde havalandırma kısımları var. Sağlı ve sollu. Bunların arkasında iki tane 20 torsluk vidamız var. Bir burada, bir burada. Bunları söküyorum. Bir burada, bir burada. Bunları söküyorum. Bunları buraya geçiriyorum arkadaşlar. Daha sonra şöyle geçme dörtlü düğmemiz var. Arkadaşlar kapı açma kapatma düğmemi ve dörtlü düğmemi buraya montajını yapacağım. Şu havalandırmaları söküp teybin arkasına plastiğini takacağım. Bir de yapmanız gereken şurada sekmanlar var. Şu sekmanları bundan çıkartıp bu yeni takacağımız cihazın plastiğine takmanız olacak. Montaj bu kadar. Montajımı bitirip teybi toplayıp daha sonra size cihazın tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar montajımız da sona geldik. Cihazımız orijinal. Gördüğünüz gibi her şey yerli yerinde. Çalışmayan bir aksamı yok. Android 10.0 sürüme sahip, 9 inç direksiyon kumandalarımız çalışıyor. Şöyle gördüğünüz gibi ses açma, ses kısma. Kapılar açıldığı zaman kapıların açılıp kapandığını gösterir. İnternetimiz hızlı bir şekilde çalışıyor. Radyomuz var. Ekran yansıtma özelliğimiz var. YouTube, Facebook hepsini kullanabiliyorsunuz. Navigasyonumuz var, radyomuz var. Hepsini söyledik. Bluetooth özelliğimiz var. USB'miz şöyle torpidoda gördüğünüz gibi. Buradan hemen müziğe bastığınız zaman USB görür, çalar. Ses kalitesi artar arkadaşlar. Orijinal teybe göre ses kalitesi artar. Cihazımız bu şekilde. Nasıl olmuş yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. İstanbul içerisinde ücretsiz montaj imkanımız var. Randevu alarak bizlere ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgi, fiyat bilgisini alabilirsiniz. Cep telefon numaramı bırakıyorum. 0545 540 44 65 Celal Tuning, 212 596 51 65 Celal Tuning. TikTok, Instagram, YouTube, Facebook Celal Tuning olarak bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Kanalımıza abone olun. Bize kalın. Hoşça kalın.